Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugüne kadar açtığım bütün toy box'ları ve yeni açacağım bir toy box'u topladım. Yani daha yeni gittik aldık. Şimdi arkadaşlar, şu birinci açtığım toy box şöyle dev bir yuvarlak toy box'tu. Şu şekilde. Onu bir de birleştirmek için şu yuvarlaklar var. Bunların içinden çıkan şeyler şeker. Böyle bir toy box şeyleri bana araç çıktı. Şöyle bir kart. Şu tarz kartlar. Şu da olabilir. Toy boy var burada. Onun dışında bir şey hatırlamıyorum ama jelibon çıkmıştı. Bugün arkadaşlar bu şimdi en eski toy box'um şu. Böyle. Bu resim böyle ya. Şimdi bunu buraya sokamıyorum. Sokamıyorum. Sokuyoruz, böyle net oluyor. Çok da değil ama. Ama yani resme dikkatli bakarsanız yine o karakteri görebilirsiniz. İkinci toy box'um flüt gibi bir şey böyle. Sticker var üstünde. Üçüncü toy box'um neydi lan? Ha, tamam. Üçüncü toy box'um böyle bir kamyon ama bant bu aslında. Şurada şekil bant var. Küçük biraz. Bunu kullanıyorum arada. Dördüncü toy box'um şu şekil bir çanta. Böyle telefona falan takılıyor. Anahtarlık. Beşinci ve dün aldığım toy box'um bu. Böyle bir köpek balığı kafası fırlıyor ama güzel atıyor. Daha yeni aldığımız toy box'lardan biri de bu. Bu da aynı şekilde şunu fırlatıyor, bir uzay gemisi. Allah. Arkadaşlar, bir de şöyle kutuları var. Bu şekil kutular. Sonra arkadaşlar, şurasını göstermesem olur mu? Biraz zor oluyor. Şöyle. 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 Ve şöyle. Tamam. Bu şöyle. Tamam. Şimdi yeni açacağım toy box bu. Hiç açmamıştım daha önce. Kopar.
Şimdi açılıma geçelim. Arkadaşlar, ben toplu paket açılımı sevmem. Bence tekli açtığımızda daha güzel şeyler geliyor. Bana hep öyle geliyor. Nedense. Tamam. Açtım. İçinden bonibonlar çıktı. Şu bonibonları arkadaşlar, ben şöyle yapıyorum. Şu kutuyu alıp şöyle bonibonları alt kısma dökün abi. Kutuyu bir daha birleştirin. Ağzını açın. Oradan bonibon bu şekilde gelir. Yani böyle bonibon makinesi gibi. Şimdi ne çıktığına bakacağız. Aa. Ay, çok güzel bir şey çıktı. Mı? Ne? Arkadaşlar, hap çıktı. Hap. Şöyleymiş. Böyle açıyormuşuz. Ana kalem. Abi yazıyor mu? Yazıyor mu? Vallahi yazıyor. Vallahi de billahi de yazıyor. Şu şekil. Tükenmez. Arkadaşlar, çok güzel. Çok beğendim. Taşınmalık bir kalem. Sevdim. Güzelmiş. Abonimon kalmış buna. Atayım. Arkadaşlar, ben size kriterleri söylüyorum. Mıknatıs çekmiyorsa bak, ilk baş mıknatıs çekmiyorsa ağırlığına bakın. Sonra böyle hafif şıngırdarsa güzel bir şey çıkacak demek. Dedim. Mesela bak. Şu şekil. Biraz şıngırdıyor bu. Biraz şıngırdıyor. Bunu ben seçmiştim. Bu hiç şıngırdamıyordu. Hiç şıngırdayamayanlardan da böyle fena iyi şeyler çıkıyor. Sonra bu biraz şıngırdıyordu. Bu hiç şıngırdamıyordu. Bunu hesap makinesi sandım böyle çok şey diye. Ama değilmiş. Bayağı da ağırdır. Bunu zaten yani seçme şansı yok. Kocaman yumurta. Bunu öyle rastgele aldım. Bunda hiçbir şey denemedim. Aynen.
Karikatür. Bu sakızı. Arkadaşlar, yani mıknatısla çekmiyorsa mesela böyle bütün paket doluysa da olabilir. Yani böyle bütün paketten sert bir şey varsa. Neyse. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.